Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra yeni bölümlerde Tülay'ı da Meltem'i de artık Yemin dizisinde görmek istemiyoruz diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, yeni bölümlerde Meltem ve Tülay'la beraber Cavidan'ın da Yemin dizisinden ayrılmasını ister misiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve Tülay ve Meltem yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Yeni bölümlerde Emir ve Gülperi'nin yakınlaşmasına dayanamayan Tülay nasıl oyunlar yapmaya başlayacak? Ve Tülay'dan sonra Kemal ve Narin'e bela olmaya başlayan Meltem'in yeni planları neler olacak? Yeni bölümlerde Tülay'ın Gülperi'ye yaptığı kötülükler yüzünden tüm oyunları ortaya çıkacak mı? Ve yaşanan bu bölümlerden sonra yeni bölümlerde Yemin dizisine yeni karakterler dahil olacak mı? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve bir an önce artık Yemin dizisinden Meltem'in de Tülay'ın da ayrılmasını isteyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden Tülay ve Meltem yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi arkadaşlar yeni bölümlerde Emir ve Gülperi'nin yakınlaşmasına dayanamayan Tülay yeni oyunlarını devreye koyacak. Fakat Tülay ise arkadaşlar hiçbir oyununda başarılı olamayacaktır. Ve bununla beraber Kemal ve Narin'e bela olmaya başlayan Meltem ise kendisi de yeni planlarını devreye koyacak. O da başarılı olamayacaktır arkadaşlar. Yaşanan bu bölümlerden sonra iki karakterin de tüm oyunları bozulurken yavaş yavaş ikisi de Yemin dizisine veda edecektir arkadaşlar. Bu iki karakter Yemin dizisine veda ederken yeni karakterler dahil olmaya başlayacak. Yemin dizisiyle ilgili yeni detaylar, yeni gelişmeleri arkadaşlar kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni detaylar için görüşmek üzere.